Herkese selam dostlar, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. On-chain eğitim serimizin 5. videosuyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Coin Mühendisi web sitesine tamamen ücretsiz olacak şekilde on-chain verilerini inceleyebileceğiniz bir kısım getirdik. CM HUB. Genellikle bu tarz veriler para karşılığında insanlara sunuluyor dostlar. Paralı üyelik satarak vesaire. Biz özellikle ücretsiz yapmaya gayret gösterdik ve işinize yarayabilecek en önemli on-chain verilerini de burada derledik. Bu videoda RSI ısı haritasına bakıyor olacağız. On-chain konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız yukarıya bıraktığım oynatma listesine mutlaka göz atın. Videonun alt kısmına da koyacağım. Kafa karıştırıcı olmayacak şekilde, yani en basit seviyede on-chain verilerinden nasıl faydalanırsınız bunları anlatıyorum. Eğitim serimizin sonraki videolarını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz dostlar. O halde artık konumuza geçelim. RSI ısı haritasını RSI indikatörünün görsel bir hali olarak düşünebilirsiniz dostlar. Bildiğiniz gibi RSI indikatöründe spesifik bir coin'de RSI göstergesini inceleyerek aşırı alım ve satım bölgelerini tespit edebiliyorduk. Bunun için tek tek kripto paraları incelemeniz gerekiyor. Örneğin Ripple'da durumlar ne veya 15 dakikalıkta durumlar ne, değil mi? Bunları tek tek aslında incelemeniz gerekiyor. Böylece indikatör aşırı alım bölgesinde miyiz yoksa aşırı satış bölgesinde miyiz bunu gösteriyor. Bildiğiniz gibi 30'un altı aşırı satış bölgesidir dostlar. Kaliteli bir proje ise buralardan alım yapabiliriz. Özellikle spot tarafta tuttuğumuz kripto paralar için geçerli bu. Vadeli tarafta sadece RSI'dan yararlanarak trade etmek çok riskli olacaktır. Bölgesi oluyor dostlar. Örneğin şu an Ripple'ın fiyat hareketlerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yükselişin RSI'daki karşılığı aşırı alış olmuş dostlar ve bir noktada da tabii ki satış yemiş ve indikatör aşağı salmış kendisini. İşte dostlar, bu kripto paraları tek tek incelemek yerine piyasaya genel olarak bakıp hangi kripto paralar aşırı alım bölgesinde, hangi kripto paralar aşırı satış bölgesinde bunları RSI ısı haritası aracılığıyla tespit edebilirsiniz. Şimdi gelin bunları inceleyelim. İstediğiniz zaman dilimlerinde bu RSI verisini inceleyebilirsiniz dostlar. Kısa süreli al-sat yapmayacaksanız 12 saatlik, 24 saatlik, hatta bir haftalık işinizi görecektir. Diyelim ki 24 saate açalım. Burada aslında alt tarafta gördüğünüz bu coinler aşırı satış bölgesinde dostlar. Birinin grafiğine bakalım mesela. Gerçekten de çok ciddi bir satış gelmiş. RSI indikatörünün nasıl gözüktüğüne de yine buradan bakabilirsiniz. Peki bu bir alım fırsatı mı yoksa satış fırsatı mı dostlar? Açıkçası her düşen şeyi almak da mantıklı değil, değil mi? Bu projeye bir inancınız varsa, bu projeyi biliyorsanız, teknik tarafında bizlere güzel işaretler sunduğunu inanıyorsak alabiliriz tabii ki. Ama örneğin bu grafiğe bakıyorum dostlar. Yani böyle bir coin'i şahsen ben düştü diye almazdım.
Veya Hamster var gördüğünüz gibi. Hamster da yine aşırı satış bölgesinde. Hamster'ı biliyorsunuz zaten bir Telegram botunun token'ı. Yine bu tarz bir projeyi de düştü diye almak mantıklı olmaz. Ama arada bir RSI Heatmap'i açıp hangi coinler aşırı satış bölgesinde, hangi coinler aşırı alım bölgesinde bunları inceleyip neden böyle olduğunu sorgulamak gerek. Örneğin bu coinler neden düşüyor? Teknik sebepten mi yoksa bu coinlerle ilgili bir haber mi geldi veya kilit açılımı gibi bir projeye özel bir durum mu söz konusu? Bunlara bakmak için RSI Heatmap'i kullanabilirsiniz. RSI Heatmap'in yukarısında gördüğümüz kısımda da bunu 70'in üzeri olarak baz alabiliriz dostlar. Son 24 saatte çok fazla alıcı bulmuş coinleri görüyoruz. Bunlar aşırı alım bölgesinde olduğu için bir düzeltme yapabilirler, satış yapabilirler. Burada önemli olan şey elimizde bu coinler varsa kar almayı düşünebiliriz veya bu coinler neden yükseliyor? Bunu anlayıp ona göre bir strateji belirleyebiliriz. Isı haritasından bu şekilde yararlanmak mümkün dostlar. Yani bu ısı haritası dostlar en çok kullanılan indikatörlerden biri olan RSI'ın yani göreceli güç endeksi indikatörünün görsel bir halini sunuyor. Tek tek coinlerin RSI'larına bakmaktansa aşırı alım veya aşırı satım bölgelerinde olan coinleri bu şekilde tespit edebiliriz. Hem kısa süreli periyotlarda hem de gördüğünüz gibi bir haftaya kadar uzun periyotlarda da bunları incelemek mümkün. Aşırı alım geldiyse satış düşünmeliyiz veya bunun nedenini sorgulamalıyız. Trend devam edecek mi? Aşırı satım bölgelerinde olan kripto paralarda da proje iyi ise alım düşünebiliriz. Ama yine neden düştüğünü anlamalıyız dostlar. Çünkü bazı düşüşlerin sonu olmuyor. Bu şekilde verilerden faydalanıp spot tarafta, bakın vadeli demiyorum, spot tarafta çok güzel bir şekilde yararlanmak mümkün. Video izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. 6. videomuzda görüşürüz. Eğitim serimizin diğer videolarını izlemeyi unutmayın dostlar. Bu veriler gerçekten önemli. Kripto para piyasalarında uzun vadeli kalmak istiyorsanız, yani ayı sezonunda bile ayakta kalmak istiyorsanız bu tarz bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizi bu konuda eğitmelisiniz. Sonraki videoda görüşürüz.